Seyahatin büyüsünü hepimiz biliriz. Yeni bir şehre adım atmak, tarih kokan sokaklarda yürümek, şehrin ruhunu hissetmek. Günümüzde seyahat edenler gittikleri şehirleri keşfetme konusunda çeşitli zorluklarla karşılaşıyorlar. Çoğu yolcu bir şehre gitmeden önce nereye gideceği ve ne yapacağı konusunda kapsamlı bir araştırma yapmak zorunda kalıyor. Ancak internette bulunan bilgilerin büyük bir kısmı yüzeysel, dağınık veya eksik olabiliyor. Bu durum özellikle yabancı bir şehirde gezecek olanlar için ciddi bir sorun teşkil ediyor. Şehirleri keşfetmek, seyahatin en önemli ve en keyifli parçalarından biridir. Ancak bu keşif süreci yeterli bilgiye sahip olunmadığında zorlayıcı hale gelebiliyor. Birçok gezgin bu yüzden şehirdeki önemli noktaları kaçırabiliyor veya seyahat planlarını doğru bir şekilde yapamadığı için stres yaşayabiliyor. Daha da kötüsü, bilgi eksikliği nedeniyle bazı gezginler ilgi çekici şehirleri ziyaret etmekten vazgeçebiliyor. Bu problem özellikle ilk kez bir şehri ziyaret eden turistleri, dil veya kültür farkı nedeniyle zorluk yaşayan gezginleri ve seyahat planlamasında detaylı bilgiye ihtiyaç duyan tüm yolcuları etkiliyor. Ayrıca şehirlerin turizm potansiyelini tam anlamıyla kullanamaması, yerel ekonomi ve kültürün tanıtımı açısından da olumsuz etkiler doğurabiliyor. Örneğin, turist A, İstanbul'a ilk kez gelen bir turist olarak Sultanahmet Meydanı'na gitmek istiyor. İnternetten araştırma yapıyor ancak bulduğu bilgiler yetersiz kalıyor. Sonuç olarak Sultanahmet'e gitmek için yanlış bir otobüse biniyor ve zaman kaybediyor. Turist B, Madrid'de sadece bir gün geçirecek bir gezgin, şehrin en ünlü noktalarından birini yanlış bilgiler nedeniyle atlıyor ve geri döndüğünde bu fırsatı kaçırdığı için hayal kırıklığına uğruyor. Gezginlerin seyahat deneyimlerini tek bir uygulama üzerinden yönetebilecekleri bir sistem geliştirilebilir. Bu uygulama, oyunlaştırma tekniklerini kullanarak seyahati daha eğlenceli ve ödüllendirici bir hale getirir. Kullanıcılar, uygulama üzerinden gidecekleri şehrin önemli yerlerini keşfederken aynı zamanda bu noktaları ziyaret ederek puan toplama fırsatına sahip olabilirler. Geliştirilecek ürün, seyahat edenlerin yeni şehirleri keşfetme deneyimini daha eğlenceli ve etkileşimli hale getiren bir A R, artırılmış gerçeklik tabanlı mobil uygulamadır. Bu uygulama, şehirdeki önemli noktaları tanıtırken aynı zamanda kullanıcıların bu yerleri keşfederek dijital ödüller kazanmasını sağlar. Ürün, seyahat esnasında bilgiye hızlı erişim, etkileşimli içerik ve kişiselleştirilmiş hatıra oluşturma özellikleriyle öne çıkar.
Uygulamamız şehirdeki önemli noktaları A R teknolojisi kullanarak ziyaretçilere sunuyor. Gezginler, telefonları veya tabletleri aracılığıyla bu noktaları tarayarak dijital içeriklere erişebiliyorlar. Örneğin Galata Kulesi'ni ziyaret eden bir kullanıcı, kule hakkında A R sayesinde detaylı bilgilere ulaşabiliyor ve hatta tarihi olayların canlandırmalarını izleyebiliyor. Uygulama, G P S teknolojisini kullanarak kullanıcının konumunu belirliyor ve ona en yakın önemli noktaları listeliyor. Bu sayede gezginler bulundukları yerden en uygun rotayı kolayca planlayabiliyorlar. Seyahat deneyimini daha eğlenceli hale getirmek için oyunlaştırma unsurları ekleniyor. Kullanıcılar belirli noktaları ziyaret ederek puan, mil veya diorama parçaları topluyor. Bu topladıkları parçaları birleştirerek dijital bir diorama oluşturabiliyorlar ve diorama tamamlandığında üç boyutlu yazıcıdan bir hatıra çıktısı alabiliyorlar. Uygulama, topladığı parçalarla tamamlanan dioramaların fiziksel bir hatıra olarak basılmasına olanak tanıyor. Bu işlem, havaalanlarında yer alan üç boyutlu yazıcılar aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Böylece gezginler sadece dijital değil, somut bir hatıra ile seyahatlerini anımsayabiliyorlar. Ürünümüz, seyahat etmeyi seven, yeni yerler keşfetmekten hoşlanan ve seyahat deneyimlerini daha anlamlı hale getirmek isteyen geniş bir kitleye hitap ediyor. Özellikle turistler, genç seyahat severler ve ailelere hitap etmekte. Ve işte bu projeyi geliştiren takımımız.
Merhaba, ben Miray Özbey.
Merhaba, ben Eren Karataş.
Merhaba, ben Begüm Gür.
Merhaba, ben Emre Karataş.
İzlediğiniz için teşekkürler.